Jüpiter'in büyük kırmızı lekesi. Dev bir fırtına. Dünya'dan bile büyük. üç yüz yıldır aralıksız dönüyor. Ama son kırk yılda beklenmedik bir şey oldu. Bu dev fırtına hızla küçülmeye başladı. Peki neden? Bilim insanlarına göre bunun birkaç nedeni var. Birincisi, Jüpiter'in atmosferindeki enerji akışı değişiyor. Lekeyi besleyen sıcak ve soğuk hava akımları artık aynı güçte değil. Bu da fırtınanın giderek zayıflamasına yol açıyor. İkincisi, lekenin çevresindeki yan girdaplar fırtınanın dış kenarlarını koparıp dağıtıyor. Adeta büyük bir kasırganın parçalanması gibi. Üçüncüsü ise Jüpiter'in atmosferi beklediğimizden çok daha dinamik ve değişken. Bu yüzden büyük kırmızı leke doğal bir döngünün içinde olabilir. Ama en şaşırtıcı olan şu, leke küçülse bile içindeki rüzgarlar hala saatte dört yüz kilometreden hızlı. Yani fırtına zayıflamıyor. Sadece daha sıkı, daha kompakt bir hale geliyor. Bilim insanları hala cevap arıyor. Büyük kırmızı leke tamamen yok olacak mı, yoksa yeniden büyüyecek mi? Zihnin ötesi için takipte kal çünkü Jüpiter bize hala çok fazla sır saklıyor.